Belki buna basarsam bana lezzetli şeyler verirsiniz. Ay canına, ne ilginç bir set. Hadi Ted. Bastığını bekliyor seni. Tabii ki hamurla başlayacağız. Oh hayır, çiğ hamur yemek istemiyorum. Endişelenme, hepsi bu kadar değil. Şimdi seni Nutella bekliyor. Baksana. Bak ne kadar büyük bir şişe. Ve hepsi çikolata dolu. Ama Nutella'yla konumuz bitmiyor. Renkli pasta süsü olmadan tabii ki yapamayız. Gözlerini kapat. Ve tadını çıkar. Aman tanrım, neler oluyor? Bitti. Pastamız hazır. Ha, bu çok eğlenceli. Şimdi pastaya benziyorum.